Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz arpa. Arpayı bana çok soran takipçim var. Hocam arpa ne yapar? Nereye kadar gider? Aşağı mı gelecek? Ee, yukarıda kalan arkadaşlarımız varmış. Yukarıdan alan takipçilerimiz var. Arpa ile ilgili şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın arpa analizini ben yeni yapmadım. Bakın aylar önce, birkaç öncesine ait analizime bakın. Arpa o zamanlar yaklaşık olarak işte şu e, sıfır nokta sıfır altmışlı rakam, altmışlı, altmış dokuzlu, yetmişli rakamlardaydı. Arpanın yıl sonuna kadar, yıl sonuna kadar en az e, yaklaşık bir kat yükseleceğini, belki bunu aylar içinde yapabileceğini söylemiştim. Daha fazlası da olabileceğini. Ne yapmış arkadaşlar, biz analiz yaptıktan sonra yaklaşık olarak arpayı almışlar. Hemen hemen üç kat, neredeyse üçe katlamışlar. Bakın dediğimizin daha da fazlasını yapmışlar. Yıl sonuna kadar demiştim ama yıl sonu da olmadan yapmışlar bunu. Ve kanal limitlerine kadar getirmişler ve orada zaten satış bölgesi. Bakın arkadaşlar, arpanın satış yediği ve kıramadığı bölgeler. Arpa eğer dilerse bakın şu an desteğinde ya, bunu bir kez daha deneyebilir mi? Deneyebilir ama ondan sonra aşağı yönlü hareketini başlatabilir. Dikkatli olun derim arkadaşlar. Çoğunda benzeri hareketleri var, artık yavaş yavaş yükselişlerine ulaşmışlar. Aşağı yönlü hareketini başlatmaya meyilliler. Bir kısmı ise hala aşağıda. Onlar da start verecekler muhtemelen. O yüzden dolayı da bakın arpanın en güvenli yeri, en güzel yerinin neresi olduğu zaten e, bağırıyor. Ben en güzel yeri buradayım diyor. Ne yapıyor en güzel yerine geldiği zaman? Geliyor mu? Geliyor. Çok çok da fazla bekletmeden geliyor. sekiz nokta sekiz yani yaklaşık dokuz kat. Güzel yerine gelmiş yaklaşık on kat. Güzel yerine gelmiş yaklaşık sekiz nokta yetmiş altı kat. Neredeyse dokuz kata yakın. Aşağıya baz alırsak dokuz kata yakın. Bunu yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar. En güzel alım yeri belli. Satış yediği noktalar belli. Artık bunun üzerine söylenecek söz yok. Hocam peki arpa yukarı limitleri zorlayabilir mi? Bakın ben e, buradan bir kez daha belki bu benzeri bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Arpanın artık yukarı yönlü bir daha denemesinin olacağını düşünüyorum. Çünkü bunu yapmış. Bakın arkadaşlar. Arpa bunu yapmış. Aşağı gelmiş. Bir kez daha deneme yapıyor. Ondan sonra aşağı. Aynen burada da öyle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Aşağı sert gelmiş. Ondan sonra bir kez daha deneme aşağı. Şu an ben bir kez daha deneme yapabileceğini düşünüyorum. Yukarı yönlü hareket. Ondan sonrası için tehlikeli. Hocam daha yukarısı var mı? Daha yukarısına gidebilir mi? Vallahi ne kadar yükselirseniz o kadar yere çarpmanız sert olur diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim. Aşağıdan alanlar için yukarısı iyidir de onlar için sıkıntı değil. Ee, ama yukarıda maliyetlenenler için feci yani. Başka bir şey demiyorum yani. Arpa'da ben işin gerçeği bir kez daha yukarı yönlü hareket bekliyorum. Ondan sonra aşağı olabilir. Ee, yaptırabilirler arkadaşlar. Bir kez daha yukarı yönlü hareket. Belki kanal limitlerini zorlayabilirler tekrardan. O da e, kesin de değil ama.
Yaklaşık bir kat, bir, bir kata kadar belki zorlayabilirler. Ama kesin olan bir şey var. Dipten aldığı zaman paranı en az sekiz kat katlıyorsun. O kesin. Orada sıkıntı yok zaten beklediği zaman da. Burada da işte o kesinliği yok. Sadece bir deneme yapabilir. Çünkü geçmişte bunu çok denemiş. Bir kez daha deneyebilir gibi geliyor bana. Ondan sonrası için zaten dediğim gibi tehlikeli. Evet, bu destek ve direnç noktalarını yazalım. Arpa ile ilgili analizi tamamlayalım. Destek ve dirençleri vermeden önce videolara like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Arpa şu an aynen burada görüldüğü gibi destekte. Destekte. Buradan e, tepki alımları gelirse eğer bir. Yukarıda niye var? Yaklaşık olarak yüzde altıdan birazcık fazla. sıfır on yedileri var. yüz yetmiş diyelim oraya. Daha kesin rakamlar olsun. sıfır yüz yetmişi var. Kırması halinde sıfır iki yüz dördü var. Orayı da kırması halinde kanal limitlerini de vereyim size. Arpa hareket verdiği zaman e, sert hareketler yapıyor arkadaşlar. Yukarı yönlü de olsa aşağı yönlü de olsa sert hareketleri var. sıfır iki yüz otuz altı. Oranın da kırılması halinde işte kanal limitleri de tekrardan zorlayabilir mi? Yani zorlayabilir arkadaşlar sıfır iki yüz altmış sekizler. Arpanın görebileceği en büyük limit, yani yaptırırlarsa altını tekrar çiziyorum. Onu da vereyim. Şurası arkadaşlar. üç yüz kırklar yaptırırlarsa eğer. Aşağıdaki destek noktaları. Şu andaki desteği kırılırsa bir. sıfır yüz otuz dokuzu var. Kırılması halinde sıfır iki yüz on yedisi var. yüz yirmi yedisi var özür. Oranın da kırılması halinde sıfır yüz onu var. Ben şu an arpada sabır göstereceğim arkadaşlar. Ne de sabır göstereceğim? E, istediğim yere gelmesi için sabır bekleyeceğim. Başka bir şey söylemiyorum yani. Başkalarını değerlendiriyoruz biz arkadaşlarla, çalıştığımız arkadaşlarla ama bunu da değerlendireceğiz ama zamanı gelince. Zamanı gelince değerlendireceğiz. İnşallah paramızı beş altıya katlayacağız. O zamana kadar da başkasıyla uğraşırız. Başkasında e, o şekilde hareket yaparız. Bu üç yüz kırk noktası da limit noktaları, artık zirve noktaları. Satış yiyeceği çok satış yedi daha doğrusu sürekli satış yedi nokta. O sonra aşağı yönlü hareketi başlatıyorlar o noktadan sonra. Aşağıda sıfır yüz yirmi yedisi var. Ve oranın da kırılması halinde sıfır onu var. Bakın arkadaşlar nerede nereye geliyor görüyorsunuz ya. Arpa için söyleyeceğim bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.